Operasyon sabah saatlerinde başladı ama geçmişe, eskiye dayanıyordu. Mali polis bir yıl önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmayla harekete geçti. Teknik ve fiziki takip yaptı. O takiplerde rüşvetten ihaleye fesat karıştırmaya, altın kaçakçılığından kültür ve tabiat varlıklarına muhalefete kadar bir dizi usulsüzlük iddiasını delillendirdi. Bugün de düğmeye bastı. Polis birçok adrese eş zamanlı girdi. Her yeri didik didik aradı. O adreslerden üçü bakan çocuklarına aitti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın oğlu Abdullah Oğuz Bayraktar, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın oğlu Salih Kaan Çağlayan, İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler operasyon kapsamında gözaltına alındı. Ama sadece Barış Güler görüntülenebildi. Bakan Bayraktar'ın danışmanı Sadık Soylu, Çevre ve Şehircilik Genel Müdürü, Anıtlar Yüksek Kurulu görevlileri, bakanlık bürokratları ve Çağlayan'ın özel kalem müdürü de gözaltına alınanlar arasındaydı. Bir diğer isimse ünlü müteahhit Ali Ağaoğlu'ydu.
Polis Ali Ağaoğlu'nun iki evi ve iş yerinde aramalarını halen sürdürüyor. Burası da ünlü iş adamı Ali Ağaoğlu'nun Ataşehir'deki iş adresi. Polis ekipleri sabah saatlerinde buraya da operasyon düzenlediler ve rüşvet iddialarıyla ilgili olarak incelemelerini halen devam ettiriyorlar.
Polis Ali Ağaoğlu'nun şirketinde saatlerce kaldı, bazı belgelere el koydu ama o belgeleri göstermemek konusunda özenli davrandı.
Fazla bir bilgimiz yok. Yalnız Ali Bey'in, Ali Ağaoğlu'nun soruşturmanın merkezinde olmadığını biliyoruz. Şu an gözaltında, gözaltı işlemleri devam ediyor.
Ebru Gündeş'in eşi İranlı Azeri iş adamı Reza Zarrab da gözaltına alınan bir başka iş adamı.
Rüşvet ve usulsüz para transferiyle suçlanıyor. Ayrıca siyasilerin yakınları nüfusunu kullanarak usulsüz bir şekilde yabancılara Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilmesi de suçlamalar arasında.
Suçlamalar ciddiydi ama ne sağlık kontrolüne götürülürken ne de emniyete girerken konuştu Reza Zarrab.
Reza Bey, bir şey söyleyecek misiniz? Niçin gözaltındasınız?
Operasyonda gözaltına alınanlar arasında müteahhitler Emrullah Turanlı, Ahmet Zorlu, Osman Ağca, Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan ve Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir de vardı.
Baskın yapılan adreslerden biri de Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün hemen 100 metre ötesindeki Fatih Belediye Başkanlığı binası. Polisler sabahtan beri buradalar ve bazı birimlerde arama yapıyorlar.
Dışarıdan bakıldığında her şey normal, hiçbir şey görünmüyor ama polisler saatlerdir bankanın genel müdürlüğündeler. Bir yandan arama, bir yandan da delil sayılacak belge ve dokümanlar üzerinde inceleme yapılıyor.
Polis tam 49 kişiyi gözaltına aldı. Binlerce sayfa belge ve bilgisayar hard disklerine de el koydu. Zanlılar sağlık kontrolünün ardından emniyete götürüldü. Halen oradalar.
Yapılmakta olan çalışma adliyemizin şu anda yürütmekte olduğu bir çalışmadır. Dolayısıyla adli soruşturmanın devam ettiği bir aşamada daha detaylı bir bilgiyi paylaşma imkanımız adli açıdan mümkün değil. Yasal olarak da zaten doğru değil.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı da operasyonla ilgili benzer cümleler kurdu. Operasyona bir başsavcı vekilimiz de nezaret ediyor. Şu an için bilgi veremiyoruz diye konuştu. O söylemedi ama o başsavcı vekili Zekeriya Öz, yani Ergenekon ve Balyoz soruşturmalarını başlatan savcı. Ona bağlı olarak soruşturmayı sürdüren savcı ise Celal Kara.